İzleyicilerim, bugün size çok güzel, değişik, farklı bir mantı yapacağım. Bir tane yumurtamız var.
Gül mantısı.
Gül mantısı, evet. Bir kase unumuz var. Yani bir bezi çıkacak kadar. Şöyle birazcık tuzumuz var. Şöyle güzelce yoğuracağız bunu. Azıcık da su ekleyerek şöyle sert bir hamur elde edeceğiz.
Ben yoğurayım mı?
Hayır, bir bezelik un hamurda ne var? Hepsi bu kadar zaten. Sevgili izleyicilerim, bu biraz sert hamur olacak. Çünkü mantı hamuru ne kadar sert olursa o kadar güzel olur. Bir de hamurumuzu ne kadar iyi yoğurursak o kadar lezzetli olacaktır yemeğimiz. Bakın çok güzel bir beze hamurumuz oldu. Şimdi bunu buzdolabı poşetine koyuyorum. Birazcık dinlensin diye şöyle ağzını kapatıp şuraya koyuyorum. Şimdi geçiyoruz içine.
İç malzemeleri hazırlayacağız.
İçini hazırlayacağız. 200 gram kıymamız var. Patatesimiz var, soğanımız var, sarımsağımız var, tuzumuz var ve baharatımız var. Zaman aşımına göre göstereceğim.
Ve maydanozumuz var.
Evet, maydanozumuz var ama zaman aşımına göre göstereceğim. Şimdi patateslerimizi böyle biraz rendeliyorum. Çok değil, iki tane rendelesem yeter. Sevgili izleyicilerim, iki tane patatesimi rendeledim, iki tane soğanımı, bir diş de sarımsağımı rendeleyerek buraya koydum. Şimdi kıymamı da koyacağım üstüne.
Şimdi
Tuzumu da koyacağım ama bu tuzum biraz az gelecek.
Tamam, ben tuza getiriyorum.
Sevgili izleyicilerim, nanemi, iki dal nane, şöyle yarım demet de maydanoz. Naneyi de koydum çünkü kokusu güzel olsun diye. Şimdi birazcık daha tuz atıyorum. Şöyle biraz, çok değil. Biraz kekik atıyorum. Biraz pul biber atıyorum ama benimki acı değil. Siz istiyorsanız acı koyabilirsiniz. Çünkü ben çok acı olsun istemiyorum. Biraz da karabiberimizden koyuyorum ve güzelce ne yoğuracağım bunu ve içimiz hazır olacak. Şimdi mantı hamurumuzu açmaya başladık.
Bu tarafını verip direkt şöyle üstüne.
Tut. Oklavanı tut. Yanlışlıkla.
Açıktı. Sana söyleyecektim.
Ne yapıyorsun anne?
Şimdi böyle iz yapıyorum ki kesmesi kolay olsun diye.
Ha, tamam.
Şimdi böyle iz yaptım. Şimdi tekrardan geri açacağım. Hiç olmaz. Şimdi keseceğimizi verdim mi bunları keseceğim kızım.
Tamam.
Şimdi buradan alıyoruz ve böyle kesiyoruz. Şimdi de buradan böyle ve böyle çıkarıp şöyle koyuyoruz. Şimdi böyle koyarak mümkün olduğu kadar dengeli kesmeye çalışacağım.
Hüseyin yeter. Yenmez o.
Hey, niye bağırıyorsun ki?
Yenmez oğlum kuzum.
Anlatamadım ama Türkçe mealini sana.
Konuşma ki.
Kızım biraz daha çeksene hamurları.
Hı hı.
Al oğlum. Şimdi hamurlarımızı şöyle bakın çok güzel kesildi. Şöyle biraz aralayalım. Ve içimizi koymaya başlayalım. Şimdi şöyle eşit bir şekilde içini şöyle koyacağız.
İçini eşitleyelim. Ona göre az yetecek, çok yetecek ayarladığımızda daha sağlıklı olacak mantımız. Az koyup çok koyduğumuzu göreceğiz. Ona göre ayarlayalım lütfen. Önceden böyle ayarlarsak daha sağlıklı olur. İçimiz ne artar ne de yetmemezlik yapar.
Şöyle.
Şu kız beni öldürmeden. Bakın şuralara biraz daha ilave edebiliriz. Neden? Harcımız arttı çünkü. İnce olan yerlerine şöyle biraz daha, şuradaki hamurlarımız da var tabi, onlarda da değerlendireceğiz ama yine de çok arttı. Bakın şöyle bol bol olsun içi.
Hı hı.
Bu da şu diğer parçalarımıza yeter inşallah. Şimdi sevgili izleyicilerim, şu şekilde şöyle kapatmaya çalışıyoruz. Bakın şu şekilde şöyle kapatıyoruz. Bakın çok şey değil, bak şöyle kapatıyoruz ve şuradan yuvarlamaya başlıyoruz. Bakın şöyle yuvarlaya yuvarlaya gidiyoruz. Şöyle bakın çok güzel gül oldu ama benim şeyler nerede kaldı? <laughs>
Şimdi şöyle elinle açmak zorundasın. Birleştirmeyeceksin yavrum.
Dur, dur, dur.
Ben sana
Piştiğinde açılır sevgili izleyicilerim. Dur ben size de şöyle sevgili izleyicilerim bakın.
sadece göt kısmı. <laughs> Şu kısımdan yani arkasından. <laughs> Oynamazsam ölürüm.
Şimdi böyle yavaş yavaş sarıyoruz sevgili izleyicilerim. Bakın böyle sarıyoruz, sarıyoruz ve böyle birleştiriyoruz. Siz de yapın, bakın çok güzel olacak. Eminim çok beğenerek yiyeceksiniz.
Şu kenarlarını açacağız anne, değil mi? Şöyle biraz oynayacağız. Hala iç dolduruyor <laughs> annem. Dolu dolu olsun diyor. İsteyenler kıymasını az koyabilir değil mi anne?
Ya illa kıymayla yapmak zorunda değiller.
Normal içle de yapsalar olur.
Tabii ki de içine sade patates de koyabilirler.
Evet.
Peynir çökelek.
Hayır, onlar olmaz ki bence.
Peynir çökelek olmaz ama oğlum.
Tavuk kıyması olur. Tavuk küçük parçası olabilir.
Evet. Tavuk, küçük kuşbaşı tavukla da yapılsa gayet lezzetli olacağından eminim ben. Bakın sevgili izleyicilerim. Böyle yapıyoruz, yapıyoruz, koyuyoruz.
Bence bu daha güzel oldu.
Elini çek.
Bana kızıyorlar. Hamur istiyorum diye.
Şimdi çek diyor. Şimdi o kenarları mı, küçük kenarları mı yapıyorsun anne?
Evet, üçe bölüyorum ki kıymam tam olsun diye.
Hı hı. Eline sağlık.
Bunları buraya alacağım
Pişirmede.
ve tencereye koyarken kolaylık olsun diye buraya aldım.
Hı hı.
Şunu da şuraya koyduk mu tamam.
Tamam.
Şimdi öbür malzemelerimi doğramaya devam edeyim.
Tamam.
Sevgili izleyicilerim, 5 tane soğanım var, 3 tane domatesim var, 3 tane biberim var, 6 tane patatesim var. Bunlarla şimdi mantımızın dışını hazırlayacağım. Sevgili izleyicilerim, bu arada benim kızım bugün bana gitmiş alüminyum tencere almış. Yani nostaljik yaşıyoruz. <laughs>
Ama yine birinci sınıfını aldım. Dikkatinizi çekerim.
Uzun zamandır kullanmıyordum. Bakalım bugün kullanayım. Kızımı kırayım mı şimdi? Sizin de yorumlarınızı bekliyorum bu tencereyle özellikle. Kızım hakkında.
Fenalar.
Çünkü ben bu tencereyi isteyerek kullanmadığımı açık ve net söylüyorum.
Millet eskiye dönüyor, bakıra dönüyor, bunlara dönüyor.
Evet, aşağıda bir tane bakır tenceremiz var. Kalaylatalım, kullanalım.
Tamam.
Ne yani bunun?
Evet, kattım anne yağı. Sızma yağı kattım, o yüzden sapsarı.
Evet. Bir çay bardağı kadar yağ koyduk. 2 dişkine sarımsaklarımızı doğradık.
Evet. Ocağa koydum. Bakalım. Bu tencereden almak isterseniz çok iyi, kiloyla satın aldım. Ortalama 35 TL'ye aldım. Lale Gıda'nın yan tarafında bir züccaciyeci amca var, böyle sakallı, şalvarlı, ondan aldım.
Sevgili izleyicilerim, bakın ben her zaman söylediğim gibi biberlerimizin çekirdeğini almıyorum. Çünkü onların vitaminini kaçırmak niyetinde değilim. Şimdi bunları bu şekilde doğruyoruz. Domateslerimizi, biberlerimizi kızımın ellerine sağlık. Yıkadı getirdi. Allah razı olsun ondan.
Elma dilimi kesiyorsun.
Evet.
Sevgili izleyicilerim, bakın ne kadar güzel lezzetli görünüyorlar.
Evet, köy domatesleri harika.
Gerçekten mükemmel gözüküyorlar.
Sanki kendi annem evlenmeden genç kızken de bu tencerelerden kullanıyordu anneannem. Hala da evinde kullanılan var.
Bak anneannen kızı annen kızken kullanıyordu. Annen 60 yaşına geldi, ne yapıyor? <laughs>
Sen daha 58 yaşındasın.
Allah Allah. Artık çağa atlamamız lazım değil mi? Ha bakır tencere desen tamam anlarım ama bunu anlayamam kızım.
Ben anlıyorum. Ben çok seviyorum.
Sevgili izleyicilerim, şöyle bir kaşık da salça koyuyorum. Domates salçası. Bakın sevgili izleyicilerim, böyle koyuyorum. Şimdi bunlar sotelenene kadar diğer işlemlere devam.
Aa, yine yaptım.
Biraz biber atıyorum. Şöyle çok değil, bir çimdik de tuz atıyorum.
Herkes tuzu ne kadar yiyorsa o kadar değil mi anne?
Evet. Şimdi şöyle bir karıştıralım.
Karabiber, kekik atmayacağım mı?
Atacağım, onlara daha var.
Ha, daha var. Sonra koyacaksın.
Bunlar biraz böyle olabilir.
<laughs>
Öteki bir tane şey var ya, siyah saplı cam şey.
Heh,
Onu koy bakalım, o olacak mı?
bakarız.
Şimdi patateslerimizi
Ben yapayım mı?
böyle, hayır ben yaparım böyle.
Kolun ağrıyorsa
Kolum ağrıyor ama yapacak bir şey yok. Bakın patateslerimizi de
elma dilimli.
ilave ediyoruz. Evet, onları da elma dilimi dilimledim. Bakın böyle güzelce harmanladıktan sonra böyle düzeltiyorum.
Ve
İçine birazcık azıcık koyacak mısın patatesler için?
şimdi mi?
Evet.
Hayır. Birazdan hepsini birden koyacağım.
Ha.
Böylece tamam. Şimdi böyle hamurlarımızı güzelce yerleştiriyoruz. Üstüne. Bakın.
Gülü ortaya koy anne.
Dur kızım. Ve çok güzel oldu. Şimdi üzerine şöyle biraz karabiber, çok uzaktan şöyle birazcık kekik. Şöyle çok az ama çok. Öyle fazla değil. Ve şimdi güzelcenin suyunu da ekliyoruz.
Yeter.
Bu kadar. Sevgili izleyicilerim, bu şekilde ortalama 40 dakika pişirmeye devam edeceğiz.
Tamam şimdi.
Ağzını kapatıyoruz ve 40 dakika pişiriyoruz.
Tamam şimdi.
Ağzını kapatıyoruz ve 40 dakika pişiriyoruz. Koymadıydım o zaman.
Hı. Evet.
Bakın sevgili izleyicilerim, şöyle biberlerimizi de koyalım ki nefis bir tat versin bize. Bir tanecik daha bibere ihtiyacım var ki o da burada. Oldu. Çok nefis pişecek inşallah ve yiyeceğiz. Üzerine şimdi birazcık da nane ile maydanoz serpiştireceğim.
Sevgili izleyicilerim, bu biberler bir acı, bir acı, bir daha acı. Onun için size şöyle güzelce ne göstereceğim. Bakın, çok mükemmel olmuş.
Hı. Şunu al. Oo.
Bu yavrusu,
O yavru.
o da büyüğü.
Oraya da şey koysan arasına. Büyük. Üf. Vallahi efsane. Bacım. İsterseniz bunu doğrayarak da yapabilirsiniz.
Evet.
Anneciğim, kapanış konuşmanı yapabilirsin.
Yapanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Gerçekten hem lezzetli hem güzel hem de yapması çok basit bir yemek. Hoşça kalın. Beni eleştirmeyi unutmayın ha lütfen. Bakın ben sizin eleştirilerinizi de çok seviyorum. Bana bazı göstermek istediğiniz doğruları da seviyorum. Gerçekten de memnun oluyorum. Olur ya, herkesin bir eksiği hatası vardır. Hoşça kalın.